Selamlar. Wow! Kamera. <laughs> Bugün benim için yaptığınız videoları izliyorum. Evet. Evet. Berkay İnan hashtag ile şu an YouTube'da, TikTok'ta, Instagram'da yoktur muhtemelen. Instagram'da daha yeni varlık göstermeye başladım da. YouTube'da ve TikTok'ta Berkay İnan hashtag ile atılmış videolara bakacağız. Başlayalım.
Sancı. Şimdi biz parkur mu yapacak? O bir de nereye koymuş?
He.
Seni var ya, seni var ya. Arkanda Berkay İnan var. Bak Berkay İnan bak.
<laughs> Arkanda Berkay İnan.
Bak, bak, bak. Bak, bak.
<laughs> Arkanda Berkay İnan var. Abi birbirinizi böyle korkutmayın. Gözünüzü seveyim. Ben bak, ben insan gibiyim. <laughs> Arkanda Berkay İnan. Kanka sen bana güven. Rahatta kal. Bende kal, sıkıntı yok, tamam mı? Düştü işte 10 katlı. Kuşlarıyla konu Sultan papağanı severler birliği. Oha, bu şey mi direkt? Bu bir oğlum, bunlar beraber, bunlar tarikat mı? Brawl Stars.
Sana dürüst olacağım.
Tabii konu neyse ne olursa hiç önemli değil.
Yok, ben aslında bir erkeğim.
<laughs>
Tamam bak, yalan söyledim. Ben aslında bir sandalyeyim ama önce erkeğim dersen bunun şokunu daha kolay atlatırsın diye şey yaptım.
He. Ulan rahatladım ya.
Değil mi, değil mi? Erkek değilim o yüzden.
Yok, bir an siyahisin sandım. Suriyeli yazmış adam. Adam Suriyeli yazmış oraya. Ben siyahi. Tam benim yaptığım daha kötü galiba. Pamuk.
Memiş sen de kalk.
Memiş kim?
Memiş.
Lan Memiş öldü. Oo. Holy shit bro. Uy, Memiş'in intikamını aldı.
Artık çık ya please ya. Ne? Oh, çıktı. Nasıl çıktı? Sonunda kır şunu. Koy meşale torç.
Koy meşaleyi.
Bu ne? Koyabilir miyim?
Alırsın be.
Hı.
Alamayacaksın.
Almasam da olur ya.
Almasan da olur ya.
Arkadaşlar video kurgu amaçlıydı ama burada üste çıktım, yanlışlıkla elmas buldum ya.
<laughs>
Videoyu beğen.
Çocuk video yapmış. Kendi eliyle elmas koymuş. Sonra üstte gerçekten elmas çıktı diye sevinmiş. Berkay abi yorum at.
Otomatik kapı yapımı.
Yapalım kardeş.
Öncelikle elinize damla taş bloğunu alın.
Koydum.
Damla taş bloğu mu?
Aldıysanız koymayın.
Benim hatam.
Benim hatam.
Koyduysanız da kırmayın.
Elinize.
Şimdi redstone bloğu alın.
Aa, koymadım.
Aldığın gibi koyacaksın. Koymazsan olmaz aga.
Ne saçma video lan bu.
Konuşma lan. Berkay İnan mı oluyor lan?
Berkay abi sen yapabildin mi ya otomatik kapı?
Lan beni de göster, ben de.
<laughs> Ne?
Sen yapabildin mi ya otomatik kapı?
Lan beni de göster, ben de.
O beni de göster. Oğlum beni niye ya, bildiğin zenciyim ben orada ya. Ben hayır sanki ya, ben zenci değilim. Turka inanmayan. Aa, bunu biliyorum. Bunu atmıştı bana özelden.
İnanmayın ve bilin bakalım bugün kimle taşak geçiyor?
<laughs>
Yeah. <laughs> Şu çimen bakın, bu ne ya, bu ne?
O çimeni zorbalıyor. Lan! Pamuk!
Aptal kedi.
Pamuk!
Lan sen niye ölmedin lan aptal? Gel aptal kedi.
Pamuğu öldürdü.
İpi de düşürdü aptal.
Aptal aptal ip.
Şu demir goleme bak ya, bu mu beni öldürecek?
<laughs> Goleme sataşma.
Bu mu öldürecek beni?
Goleme satar.
Of, yeni motor aldım ha.
Oo, hayırlı olsun.
Nasıl? Ha, birazcık da şuraya gezin. Aha. Bu ne lan?
O ne lan?
Lan shortlarda izlediğimiz abi video. O abilerimin çektiği videolar.
Shortlarda izlediğimiz video mu?
Ben bu videoları biliyorum kardeş.
Aa, biliyorum. Ben de biliyorum.
Bak şimdi ben bunu alırsam aşağılık şerefsiz bir adam olurum.
Oo.
Bunu da alırsam zor zamanlarımda gelir bana yardım eder. Değil mi lan hıyar?
He. Onu alıyorsun o yüzden.
Bak şimdi zaten tek toprağım var.
Helal olsun.
Zaten etrafta hiç toprak yok.
Aa.
Neyse neyse. Koyalım bunu. Hadi.
Koyduk onu.
Aç.
Lan adam sana vuruyor oğlum.
Piç, lan vurma vurma.
<laughs>
Lan ne biçim vuruyor ananı. Mi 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 mi.
O öldü. Şarkı seviyemiz %99 uyumlu, %1.
Kanka sen bana güven, rahatta kal, bende kal, sıkıntı yok, tamam mı?
Üf. Üf. Mamma mia. Berkay İnan havalı edit. Oo. Bu şarkıyı biliyorum. Holy shit. Oğlum çok iyi lan. Berkay abinin yeni şarkısını dinle. Bak bu uzun video 3 dakika, hadi bakalım. Berkay İnan'ın filmine gidiyorum, parantez içinde. Niye gel? <laughs> Çank yüklenmedi diye oraya baktı. Dünyaya sövüyor şimdi abi, bir dur. Kebap abilere ne sağlıyor? Oğlum kebap abilerine. Allah, video durdu. Durmamış. Kendi dur lan, başa sarmışım. Kebap abilerine sallarım. Kedi kedi öldü, kedi gitti. Vıcık kedi yapıştı. Öldü kedi gitti, kedi gitti senin kedi. Adam sinemada alo yüze oğlum niye? Lan polis geldi. Şaka yaptım. Patladı oğlum benim. Aptal kedi firarda. Brawl Stars oh yeah be. Oğlum Brawl Stars videolarını çok seviyorum. 35 like almış bir de, helal olsun. 36.yim. Ben pamukum. Tamam gerçi doğru yazmış. Aha, Berkay'ın aptal kedi Slowwood and Reverb. Hazır mıyız abi? Cursed bir şey, lanetli bir şey dinleyeceğiz şu an.
Aptal kedi düştü işte inanmam. İsmi neydi, Pamuk muydu kanka, bence bir daha var. Pamuk olsa süzülürdü bu farksız bir kebapta. Yere yapışmış pestine çekmez. Kanka çok üzgünüm, seni kedi bıkmış, hayatından çıkmış zaten fazla.
Aha bu arkadaşın direkt kanalını almışım çünkü bak burada benle alakalı çok video var ama arada ne bileyim İlker Fırat var, Mr. Beast var falan. Hocam ya adın Berkay slash Minecraft. Steve Baba. Oğlum en popüler benim videom değil mi lan?
Rayında ben mayındayım gibi çekersem ayağımı da alınmayın. İmparatoriçe
İmparatoriçe tattım.
<laughs> Miraç BT editi.
Aradıktan sonra deniz kenarında düzlük bir alana sahip olan Antalya'ya gelmiştim. Ama çok büyük bir
Kime denk geldin Miraç BT? Ha?
benden önce bir
Kim gelmiş buraya Miraç BT ha?
oyun yanına tanışmaya gittim.
<laughs>
Demişti ki oyuncu yanıma gelerek bana saldırdı. Lan kardeşim daha base'imi bile bitirmedim.
Bitirtmem aga, yok öyle Miraç BT.
Taşı ve taşlarımı
Hayırdır lan Miraç BT?
Bizden daha iyi olduğunu düşünmüyorum.
Boralo mu?
Sizden daha iyi olduğunu bildiğini
Fuck yes! Wow! <laughs> Bu adamı neden bu kadar çok seviyorsun?
İğrenç bir insan Ya ben gerçekten senden iğreniyorum.
Oğlum ne dedim? Lan ne dedim? Çak bir beşlik dedim. Lan benim kolum yok! Bir nedeni mi var, bir sebebi mi var? Ara sıra dolu.
Boyunda içinde para var. Çalışıyor bambaşka bu kafalar.
<laughs> Adal Yusuf de.
Manzaralar. Of of of.
<laughs>
Şey var yine uçuşlardayım.
Of of of.
Ararsam açmayın çünkü uzaklardayım. Of of of.
El Musto ve Organize'den nefret ediyorum ama çok iyi. Oo.
Yanlış yere çekiyorsun. Burayı çek. Kralı çek. Çek.
Lan next play.
Çek. Çek. Düşmana çek. Çek. Dostuma çek. Çek.
Oo.
Görünce hepsine dertlenecek. Oradan çek.
Evet. Şimdi videonun TikTok kısmındayız ama gördüğünüz üzere farklı bir zamanda çekiyorum. Bu neymiş lan? Oğlum Berkay'ı nasıl edit? Lan köleyi niye sansürledin? Oğlum bana neden aşk editi yapıyorsun? A little sympathy, I hope you find it, show me. Abi
Gözleri aynen yıldızlar gibi. Ya saçları inanılmaz. Ya gülüşü aa.
Onu, seni seçtim. Seni seçtim.
Oğlum neden? Bana aşık oldu. Oyun karakterime mi aşık oldu? <laughs> Seni seviyorum. Ben de seni seviyorum. Berkay İnan'dan mı çok? <laughs> Haddini mi? Bak başta şey denemiş abi. Almış videoları atmış. Baktı tutmuyor, aşk editleri yapmaya başlamış. <laughs> TikTok bu kadar galiba. Evet, TikTok'ta çok bir şey bulamadım. Video bu kadar olabilir bence. Eğer ki siz de editler meditler yaparsanız bunun ikinci bölümünü çekelim çünkü ben çok eğlendim. Zaten video dışı da ben sürekli yorum atıyorum, videolarınızı izliyorum. Çok hoşuma gidiyor hepsi. İyi kötü her şey için çok teşekkür ederim. Yaparsanız dediğim gibi bu serinin ikinci bölümünde muhtemelen sizin videonuzda olur. Ama çok abartmayın çünkü en son tüm yorumlara kalp atıyordum, artık yetişemiyorum. Ya da yap bilmiyorum ya, kafanıza göre takılın. Bir daha çok facecam istiyorsanız onu da yazın. Azerbaycan'a çok teşekkür ederim. Çok fazla Azeri yorum geliyor. Analitiklere bakıyorum, Azerbaycan'dan çok izleyicim var. Hepiniz cansınız. Hepinizi çok seviyorum. O zaman sonraki videoda görüşmek üzere.
Fuck yeah.